Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Melis ve bugün sizlerle birlikte Dark Riddle'ı çözmeye çalışacağız arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoda Dark Riddle'ı oynamaya değil de çözmeye çalışacağız. İlk önce bir çözelim. İkinci bölümünde bunu oynayacağız arkadaşlar. Şimdi çözmeye başlayalım. Şöyle oyna diyelim şöyle. Yeni oyun diyelim. Evet diyelim. Arkadaşlar bu yüklensin şimdi. Ben bunu bir açıp geleyim. Evet arkadaşlar, seviyeyi açtım şimdi. Gördüğünüz gibi. Şimdi şu kapıyı açalım bakalım. Burası amcamızın evi. Açamıyoruz. Ne yapacağız? Şurada bir sandık var. Hmm. Kutuyu alalım. Hello Neighbor'daki gibi olur belki. Polis amca. O zaman bu polis amcanın adı Osman olsun. Bizim amcamızın adı ne olsun arkadaşlar? Sadık. Tamam, Sadık. Attık şöyle şuraya. Bir dakika, bizim Sadık Usta orada ama. Sadık Usta'ya yakalanmamamız lazım. Sadık Usta git. Sadık Usta gitti. Biz de evin içine o zaman üstten girelim. Allah geliyor. Atacağım. Attım. Aa, etki bile etmedi. Arkadaşlar o zaman ben hemen diğer bölüme geçip geleyim. Evet arkadaşlar. Yani neden diğer bölüme geçip geleyim diyordum. Çünkü hep reklam çıkıyor, o yüzden. Şuradaki hemen kutuyu alalım. Gidelim şu şekilde şuraya atalım. Ee, Sadık Usta'nın evine girmek için hazır mıyız? Siz like atarsanız hazır olduğunuzu anlarım. Dur, Sadık Usta geliyor. Eğil. Dışarı çıkar mı? Çıkmaz herhalde. Bir gidelim, bu takip edelim bakalım Sadık Usta'yı. Dur, şüphelendi. Şüphelendi bu. Gidelim biz. Bekleyelim burada. Evin içine giriyor Sadık Usta. Kapını niye kapatmıyorsun? Kapattı. Eğilerek geçeceğim. Şu elmaları almak istiyorum.
Koş, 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 koş. Şimdi kameraya yakalandım sanırım. Şurada bir kamera var. Şu kamerayı bozacağım. Bozamadım. Nasıl bozacağım ben bu kamerayı? Yeni versiyonda kamera koymuşlar. Neyse, elmalarımı boşuna harcamayacağım. Şöyle. Çıkalım bakalım. Eyvah, buraya geliyor, buraya geliyor. İn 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 in. Kaç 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 kaç. Kaçalım arkadaşlar. Kaçalım kaçalım kaçalım. Kaçalım, yakalayacak. Dondu, oyun dondu. Çok hızlı geliyor, çok hızlı geliyor. Allah, nereden geliyor? Görmedi. Kaç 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 kaç. Allah, ben burada kilitli kaldım. Kesin yakalandım, yakalandım. Arkadaşlar ben hemen diğer bölüme geçip geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi bu da son elimiz olacak. Şimdi tekrar Sadık Usta'nın evine girmeye çalışalım. Bakalım girebilecek miyiz? Sadık Usta. <laughs> Gel buraya Sadık Usta. Senin gizemini çözeceğim Sadık Usta. Direkt yakaladı bu sefer. Niye? Biz nasıl çözeceğiz bu Sadık Usta'yı ya? Ay bana bir hile yapıp tersten gelmesin bu sinsi. Peşimden geliyor mudur acaba? Ben bir gideyim en iyisi. Burada radar var. Dur. Kamerayı da bozamadık değil mi biz? Bir dakika, nerede bu? Nerede geziyor? Nerede geziyor? Biraz içeri girsem mi ki? Şunu alıp şunu alalım. Saldır içeri. Saldır. Geldi, geldi. Hayır. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.